BOROBİYOTA, bağırsak hastalıkları için geliştirmiş olduğumuz bir ürünümüz. Nedir bağırsak hastalıkları? Halk arasında 7'den 70'e herkese bağırsak hastalıkları olabiliyor. Ve bunlara bağlı olarak, yani bağırsağa bağlı olarak da beyin hastalıkları dediğimiz, nörodejeneratif hastalıklar dediğimiz hastalıklar meydana geliyor. Şu an günümüzde bağırsak ikinci beyin olarak tanımlanmakta ve literatür araştırmalarına bakıldığında burada milyonlarca bakteri yaşamakta ve bu milyonlarca bakteri acaba bu hastalıklarda nasıl davranıyor? Bunları merakla biz araştırmamıza başladık. Sonra yüksek bütçeli TÜSEB desteğiyle, yani Türkiye Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün yapmış olduğu bir destekle beraber biz bir proje geliştirdik. Ve bu proje fikirden ürüne dönüşme sürecine girmişti. Ve yaptığımız çalışmalarda bağırsak sağlığı bozulduğunda bu bakterilerin de yok olduğunu, bazıların çoğaldığını, bazı yararlı bakterilerin ortamdan uzaklaştığını tespit ettik. Dedik ki madem bağırsak hastalıkları bu bağırsaktaki bakterilerle alakalı, yani buradaki probiyotikler, prebiyotikler, halk arasında böyle yardımcı fonksiyonel ürünler alınıyor. İşte probiyotikler işte insan sağlığına çok iyi geliyor diye. Hem bu bilgileri biz yerli ve milli ürün olarak düşündüğümüz bor mineraliyle bu probiyotikleri nasıl arttırabiliriz? Bu bağırsak hastalığına yakalanmadan önce nasıl bunu engelleyebiliriz diye yola çıktık. Yaptığımız çalışmalarda şunu tespit etmiş olduk. Bor gerçekten probiyotiklerin yaşam alanı, yararlı bakterilerin yaşam alanını arttırıyor ve bu hastalıkları önlemekle kalmıyor, aynı zamanda tedavi ediyor. Nasıl tedavi ediyor? Bunu nasıl tespit ettik? Dediğimiz gibi deneysel çalışmalarda bulunduk. Hem in vitro dediğimiz hücre kültürü çalışmaları. Çalışmanın ilk başladığı yerde bunların dozlarını belirledik. Daha sonra hayvan deneyleri gerçekleştirdik ve hayvan deneylerinde sadece bağırsak hastalığı değil, buna bağımlı olarak gerçekleştirilen işte Alzheimer hastalığı gibi, Parkinson hastalığı gibi dediğimiz nörodejeneratif hastalıklarda ne gibi etkileri var? Bunları deneysel hayvan çalışmalarında tespit etmiş olduk. Ve burada elde ettiğimiz bilgilerle beraber de şu anda araştırma amaçlı kullanılacak bir ürün ortaya çıkardık. Bu yüzden bunun adı BOROBİYOTA. BOROBİYOTA hem bağırsak sağlığını düzenler hem de nörodejeneratif hastalıkları tedavi etmede yardımcı bir fonksiyonel ürün olarak ortaya çıkar. Üniversite olarak zaten bor temalı bir araştırma merkeziyiz. Bizim araştırma merkezimizde yapmış olduğumuz bu çalışmalar borun, yani bu çalışmada borun etkinliğini ortaya koydu. Biz gerçekten tüm mikrobiyom analizini, yani o milyonlarca bakterinin hangisinin faydalı olduğunu tespit ettik ve bunun borla nasıl arttırdığımızı ortaya koyduk. Ve başka bir çalışma henüz literatürde ülkemizde gerçekleşen başka bir çalışma yok. Bu çalışmanın altına aslında öğrencisinden akademik personele kadar büyük bir ekip yatıyor. Yaklaşık 10 kişilik bir ekibimiz var. Bu ekibin de çoğu KUYAM dediğimiz Merkezi Araştırma Laboratuvarımızda bulunuyor. Hiçbir şey tek başına olmuyor. Kimisi hayvan deneylerini gerçekleştirdi, kimisi hücre kültürünü gerçekleştirdi. Çalışma süresi 36 ay. 36 aydır hani biz bu proje üzerinde düşünüyoruz ama daha öncesi aslında bu fikrin öncesi çıkması yaklaşık bir 10-15 yıllık bir fikir süreci var. Hani bunlar kolay gerçekleşmiyor. O yüzden de fikirden ürüne diye bir yolculuğa çıktık biz. Hani bunun Bu aşamaya gelene kadar onlarca, yüzlerce bilimsel çalışma yapıldı.